Burada ilk işletme ben geldim 2012 yılında. Sonra 4 tane, 3 tane arkadaşımız daha geldi. İkisi tavuk, ikisi besi.
Ya aslında eğer öyle bir kaynak varsa belki onun üzerinde durmak, onun üzerinden geliştirmek lazım, değil mi?
Evet efendim, su yetersiz. Su azlığı var burada bir de. Yani bir Karahamzalı gibi değil. Tarım ve hayvancılıkta bir Karahamzalı köyü gibi değil. Bu köyde birçok göç veriyor. Nedeni de şu, köylünün malı para etmediği için köylü asgari ücrete mahkum ediliyor.
Ona mahkum oluyor.
Mahkum ediliyor.
Ve çocuklar şeyde değil mi? Köy dışında hep genç insanlar.
Dışarıda.
Sadece dışında yaşlılar mı kalıyor?
Yaşlar, çocuklar işte Polatlı'da kendilerine yani işe atıyorlar. Askeri ücretiyle çalışıyorlar.
Abi bize daha iyi anlattı aslında.
Mal beni mi besleyecek, onu mu besleyecek?
Abi diyorum bize daha iyi anlattı aslında.
Evet, aynen değil mi?
Gerçek yani böyle. Böyle.
Keşke siz anlatsanız.
Yani hayvancılıkla uğraşıyoruz ama yani hiçbir karı yok. Gerçekten yok. Anca yani emeği var, çilesi var.
Siz süt hayvancılığıyla mı uğraşıyorsunuz?
Küçükbaş hayvancılıkla, koyunculukla uğraşıyoruz.
Koyunculukla uğraşıyorlar. Bu köyde eskiden başkanım 10 bin baş sürü vardı. Koyun sürüsü vardı. Şimdi 2000 başa düşmüş. Çünkü
Girdi maliyeti.
İlerleme yok.
Çok yüksek.
Oran sahibi.
Kazanamıyor. Kazanamayınca da çocuklara diyor ki gidin okuyun.
Elden çıkarıyor. Okuyun, kendinize iş bulun.
Gidip okuyor. Üniversite mezunu işsiz.
O da işsiz.
Asgari ücrete mahkum. Oysa ki burada 10 tane koyun olsa, 50 tane koyun olsa asgari ücretin 10 katını kazanacak.
Evet.
Ben bile sattım vallahi. Kalmadı.
Böyle bir kısır döngü ya.
Kazanç gelmediği için.
Satılmayacak araziler satılmıyor. Mesela ben altı kardeşim. 6, 9 kardeşiz biz.
Hazırız.
6 oğlan. Bu bir babanın kaç dönüm arazisi var? Atıyorum 300 dönüm arazisi var. Bu 300 dönüm araziyi bu oğlanlardan hangisi işletecek? Böyle bir çalışma var. Eğer bu çalışma şeye geçerse burada bir kişi.
Siz toplulaştırmadan söz ediyorsunuz. Toprak toplulaştırması.
Yani babanın malı dağılmayacak.
Veraset ve intikal.
Bir kişiye kalacak.
Toprağın toplulaştırması deniyor ona teknik olarak.
Evet. Şimdi dağılıyor. Mesela bir kaç parçaya böldük biz? 9 parçaya böldük.
Küçüldüğü için planlı tarım yapılamıyor.
Yapılamıyor işte.
Sorun o zaten. Toplulaştırmanın amacı o. Planlı tarımın ilk adımıdır o. Onun için
Bana babamdan 25 dönüm yer düştü. 25 dönüm yerle ben nasıl geçineyim? Benim gibi bir sürü ya.
Benim adamın hiç toprağı yok.
Bir sürü ya.
Biri bile kuleciyle.
Yani.
Babadan düşmemiş. Bizim kayınbaba hiç güvesi gelmiş. Kaynananın tarlasını kayınbabaya vermişler. O da vere sattı. Biri tapuluydu, sattılar. Hiç toprağımız yok. Açmayı ekiyoruz. Hazineyi yatırırsak ekiyoruz. Yatırmasak yok.
Aa, ecimisil ne?
Yok, toprağımız yok üstümüzde. Bir tek tarla yok üstümüzde.
İcar diyelim. Ecri demeyelim de Olunca.
Üstümüzde bir tek tarla yok.
Hazine diyor.
Hazine ise ecri Hazine ise ecri.
Hazine diyor.
Tamam.
Şimdi
Buyurun.
Şey çekersek yalnız.
bizim köyümüzde hazine az.
Evet, bir saniye.
Az da olsa varmış.
Efendim, bugünkü ziyaretleriniz arasında Polatlı'ya bağlı Yıldızlı Cumhuriyeti Mahallesi yer aldı. Neden burası?
Aslında köy burası. Şeyle, bütün şehirle ancak işte bir mahalle olarak algılanıyor. Biz bu çalışmalarımızı böyle yapıyoruz. Genellikle işte köylerde, kadınlarla evlerde, esnaf ziyaretleriyle onların dükkanlarında. O yüzden burada olmamız doğal. Bir de onların dertlerini dinlemek istedik. Çünkü tarımla ilgili çok yakınmalar var. Toprağın kalitesiyle ilgili, toplulaştırmasıyla ilgili, planlı tarımla ilgili, toprağın çoraklığıyla ilgili, girdi maliyetleriyle ilgili çok ciddi sorunları var. Onları dinliyoruz ve bizim çalışmalarımızla, önerilerimizle de çok örtüşüyor. Biz işte topraksız köylülere toprak verilmesini öneriyoruz bildirgemizde. Toplulaştırmayı ve planlı tarımı öneriyoruz. Düşünün, Hollanda mucizesi planlı tarımla gerçekleşmiş. Yani toprak toplulaştırılarak ve analizleri, bölge haritaları yapılarak, ürün garantisi verilerek, belli sürelerde belli ürünlerin ekilmesi sağlanarak ve çiftçi bilinçlendirilerek tam anlamıyla bir tarım mucizesi yaratılmış. Biz onu örnek alıyoruz. Onunla ilgili karşılıklı hem görüş alışverişimiz oluyor, hem biz de bilgilendiriyoruz bu süreçte çalışmalarımızla ilgili.
Evet efendim, Türkiye'deki seçim atmosferini değerlendirirseniz ve Anadolu Partisi'nin bu anlamdaki çalışmaları ile ilgili genel bir değerlendirmede neler söylersiniz?
Biz yeni bir ses olmak, yeni bir nefes olmak istiyoruz. Ezilenlerin, güçsüzlerin, kendini ifade edemeyenlerin, temsil edilmeyenlerin sesi olmak istiyoruz. Özellikle kadınlar ve gençlerin, özgürlük arayan gençlerin, sürekli olarak şiddete maruz kalan, dışlanan, horlanan ve neredeyse işte ikinci olarak görünen kadınların güçlenmesi ve moral sahibi olması gerekiyor. Morale ihtiyacı var Türkiye'de kadınların. Onlar için özel olarak çalışıyoruz. Esnafı da çok önemsiyoruz. Özellikle emek sömürüsüne karşı güçlü bir duruş sergiliyoruz. Yani biz dünyaya ezilenlerin gözünden bakıyoruz ve onların sorunlarına çözüm olmaya çalışıyoruz.
Evet, şu anki yönetimle ilgili neler söyleyeceksiniz?
AKP iktidarı ile ilgili son 13 yıldır bu döngü değiştirilemedi. Söyleyeceğim şey şu, mevcut
Hasta olacak diye korkuyorlar.
meclis içi muhalefet partileri tarafından AKP indirilemedi. Yani hala 13 yıldır aynı tas aynı hamam. O yüzden ben yeni sesler, yeni söylemler ve yeni bir hareketle ancak bu döngünün değiştirilebileceğini düşünüyorum.
Buranın işini yapacak bir yere de anasına gidiyor. Önce anam yokla babam
Biz de o yüzden elimizi taşın altına soktuk ve her yerde, Türkiye'nin her yerinde çalışıyoruz, anlatıyoruz.
<clears throat> Orada yine iki tane kız var ya yanında.
Daha 6 aylık bir partiyiz. Tabii çok yeniyiz.
Onlara dayanarak anasının yanına oradan
Örgütlenmemizi tamamlamamız ve 550 milletvekili adayıyla çıkmamız bile büyük bir başarı ama biz hiç yılmadan iktidar olmak için çalışacağız.
Orada bizimkiler bir saat onlarla da uğraşıyor işte, benimle de köye götürüyor.
Kadınların ve gençlerin özellikle gücüyle.
Efendim şu anda beklentileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Birçok yeri gezdik diyorsunuz. Kadınlara yönelik olarak çalışmalarımızı hızlandıracağız diyorsunuz. Beklentiler ne yönde?
Kadınların en büyük sorunu ihmal edilmek, görünmez olmak, önemsiz addedilmek. Kendilerinin önemli olduğunu, düşüncelerinin, üretimlerinin değer kazanması gerektiğini, en çok bunu üretiyor, bize öneriyorlar ve bu yakınmada bulunuyorlar. O yüzden ben onların emeklerinin boşa gitmemesi, özellikle ev kadınlarının, tüm ev kadınlarının, evet, onların dertlerini biliyorum. Tüm ev kadınlarının geriye doğru hizmet borçlanmasıyla ve devlet teşvikiyle emekli edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ev işçiliği inanılmaz bir şey. Çok zor, çok yorucu. Çalışmak isteyen kadınların 2 çocuğa kadar kreş desteği devletçe verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü çalışmak isteyen, üretmek isteyen üretmeli ve o teşvik edilmeli. Evde oturan, ev işçiliği yapan, ev kadınlığı yapan herkesin de o çalışmasının karşılığını alması gerektiğini düşünüyoruz. Bununla ilgili önerilerimiz kadınlar tarafından oldukça heyecanla karşılanıyor ve kabul görüyor.
Evet, peki erkekler tarafından destekleniyor musunuz?
Tabii ki gençler tarafından özellikle, bir de esnaf tarafından, çünkü ben bir esnaf çocuğuyum. Ali Usta'nın kızı, o da bir şekilde yayılmış herhalde. Esnaf gerçekten çok sahip çıkıyor gittiğimiz her yerde. Ama en çok kadınlardan destek alıyorum, onu hissediyorum.
Efendim köyünüze ilk kez bir genel başkan geliyor. O da bayan. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok güzel yani. Şimdiye kadar böyle bir şey olmamıştı. Aslında yani gelmeleri bizi de sevindirdi. Hiç olmazsa hani sesimizi duyuruz en azından. Yani derdimizi anlatırız. Öğrenmediğimiz bazı şeyleri öğreniriz yani. Bizim için çok güzel yani. Biz mutlu olduk.
Evet. Efendim siz köyün ileri gelenlerindensiniz. Bugüne kadar köyünüze ilk kez böyle bir ziyaret gerçekleşti. Size göre kadınların en büyük sorunu ne?
Biz aynı durumdayız yani, biz çalışanımız yok bilmiyoruz.
Köyde kadın olmak zor mu?
Doğru.
Zor mu?
Evet, tabii doğru, köy gibi var mı? Ama yaptığın kadar yapıyorsun, yapamadığın yapamıyorsun. Hani köy gibi var mı? Hep de o çoluğun çocuğun şehir istiyor. Hani meslek evi kazancını istiyor. Bura geçinemediği gibi Polat atıyor kendine. Bir meslek sahibi olayım, iş sahibi ol diyoruz. Hani biz süründük, sen ne yapacaksın diyoruz. Gelir olmayınca, tutam olmayınca atıyoruz dışarıya çocuklar.
Efendim bu doğru mu? Köyden kente göçü bir şekilde siz desteklemiş oluyorsunuz. Neden?
Tabii, tabii. Şey, gelir kısa olduğundan, durum kısa olduğundan.
Tam tersini söylüyor aslında, araya girmemin nedeni şu, diyorlar ki siz gelmeden önce de konuştuk.
Hı. Ne? Hı.
Biz aslında köyümüzde kalmak istiyoruz. Yani topraklarımızı bırakmak istemiyoruz. Gerek girdi maliyetleri yüzünden, yani ektiğimizin karşılığını alamadığımız için, gerekse Zor koşullar. O nedenle çocuklar bir asgari ücrete mahkum oluyorlar, gidiyorlar, köylerini terk ediyorlar ve bir süre sonra burası ıssızlaşıyor. Aslında biz köyümüzde yaşamak istiyoruz.
Evet, köyümüzde istiyoruz.
Öyle doğduğumuz yer, doyduğumuz yer olsun istiyoruz diyorlar ama ne yazık ki mazot, değil mi?
Köyümüze çıkmak istemiyoruz. Hı. O mazot, yemciye gücümüz yetmiyor.
Ve yemciye para yetiştiremiyoruz. Yemciye gücümüz yetmiyor diyorlar.
Yemcilere gücümüz yetmiyor. Mal üretiyoruz, mala bakıyoruz ama kendinden çıkarmayınca, kendinden olmayınca yiğitisi ha, yemciye gidiyor.
Genellikle besicilik yapılıyor çünkü.
Yemci ne kaça verirse biz de o fiyata alıyoruz. Ecik, malda olan sattığın danayı, sattığın sütü götürüp yeme yatırıyor.
Evet.
Bir karını göremiyoruz ki çektiğimiz çile yanımıza kalıyor.
Hiç kârını göremeyince de aslında bu o kadar müthiş bir kısır döngü ki Anadolu'ya özgü hayvanlar da bu yüzden yok olmaya yüz tutuyorlar.
Evet, öyle.
Niye? Eldekileri karşılığını alamayınca çiftçi, besici eldekileri elden çıkarıyorlar. Şu anda şeyde Türkiye'de hayvan bulamıyoruz diyorlar besiciler. Hep ithal hayvan almak zorunda kalıyorlar. Yerli türler bu arada yavaş yavaş yok oluyor.
Yok oluyor.
O bahsettiğimiz tür.
Yok oluyor, yok oluyor. Yani dediğin gibi oluyor öyle.
Yani o kadar çok şey ki, etkisi olan bir şey ki köyden kente göç, geleceğimizi çok etkileyen bir şey. O yüzden biz Sıla'ya dönüş projesi diyoruz. Köyüne tekrar dönmek isteyenlere, örneğin emekli ise emekli maaşının %10'u ve hayvan ve tarımsal ürünlerde özel olarak teşvik öngörülmeli diyoruz. Köye dönüşlerin teşvik edilmesi gerektiğini düşünüyoruz biz. Çünkü tarım hiç bitmeyecek bir kaynak Türkiye için ekonomik olarak tarımda çok güçlenmemiz gerekiyor. Tarımsal kalkınmayı önemsememiz gerekiyor diye düşünüyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim yine ülkemizde emekliler ve çalışanlar açısından çok farklı projeler gündeme geliyor. Sizin bu anlamdaki projeleriniz nedir?
Biz kadın istihdamını çok önemsiyoruz, genç istihdamını çok önemsiyoruz. Özellikle genç istihdamında ilk çalışma yılında %100, ikinci çalışma yılında %50 prim muafiyeti olması gerektiğini düşünüyoruz. Çocukların, gençlerin çalışmaya ve iş kurmaya teşvik edilmeleri için. Gençlik kooperatifleri yoluyla da icatçı gençlik projelerinin desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Emekli maaşı, en düşük emekli maaşı ve asgari ücretin açlık seviyesinin altında olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Düşünün, Yunanistan gibi bir ülkede bile 2000 liranın üzerindeyse asgari ücret, Türkiye gibi hani dünyanın ve Avrupa'nın bilmem kaçıncı ekonomisi olmakla övünüyorsak biz, bu kadar güçlüysek açlık sınırının altında ücret kimseye veremeyiz diye düşünüyoruz. O yüzden 2000 liranın altında olamaz.
Evet, asgari ücret ve emekli maaşları ne kadar olmalı mesela?
Çünkü 2000 liranın altında yaşaması bir ailenin mümkün değil. Gerçekten o açlık sınırı.
Evet, Türkiye bütçesiyle bu miktar verilebilir mi?
Verilebilir. Bunun çalışmasını yaptık. Bizim ekonomi kurmayımız dünyanın sayılı ekonomistlerinden birisi. Hocam Vefa Tarhan. O yüzden bunun bütün detaylarını yaptık. Alternatif sektörler geliştirilerek ve Tasarruf, özellikle kamuda tasarrufun sağlanarak bu noktaya çekilebileceğini biliyoruz. 800 küsür milyar yıllık geliri olan bir ülkede bu gelirin %90'ını neredeyse %10'luk bir bölümün yemesi ve tüketmesini sosyal adalete aykırı buluyoruz. Eşit şekilde dağıtılması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için vergi adaletinde de devrim niteliğinde çalışmalarımız var.
Başkanım şurada
Şunlara bakalım, bunları da. Bak, bak. Bura akasya değil mi? Evet. Akasya. Bir tek akasya yetişiyormuş zaten. Şunlara biz bir bakalım.
Evet, oraya bakalım.
Şimdi ben bir dertten muzdaripim. Maydanoz yetiştiremedim ben.
He.
Yani nasıl yetiştirdin?
O maydanoz.
Çok mu?
Şu da şey, dereotu. Kardeşmiş hali bu.
Dereotu. O maydanoz.
Maydanoz da dereotu.
Şurada da herhalde maydanoz var.
Hı.
Her orada. Şunların hepsi biber.
Onlar biber çimi, patlıcan çimi.